Nisan ayında evlendik geçen sene.
Çıkardılar işte o sargıyı. Cumhuriyet sucuk on üç buçuk dolar. yüz on yedi dolar otuz sekiz sent. Bir siparişi daha bitirdik. Yeni siparişimizi aldık. Adam küçücük bir siparişte bulunmuş bakın. Kadın bikiniyle sokakta. Gün sonunda da size ne kadar para yaptığımı söyleyeceğim. Bugün çok... Dünyada tek eli olmayan insanlar var. Onlar nasıl yaşıyor? İşini gücünü nasıl hallediyorlar? Onu düşünüyorum. Hadi ben yine sol elimden biraz destek alabiliyorum. Yani şu üç parmağım, dört parmağım hafiften oynatabiliyorum. Gerçi çok oynatırsam bu sefer sabit olan parmağım hafif oynamış gibi oluyor. O oynayınca da acı yapıyor, ağrı yapıyor ama bazı insanlar var işte bu elini mesela hiç kullanamıyorlar. Geçen akşam burada bir kavanoz yıkıyordum. Tam bu lavaboda. Bu eve de yeni taşındım. Kavanozu yıkarken kavanoz sen düş elimden. Bakın burada hala izi var. Mermeri çatlattı burayı. Buradan böyle düştü kavanoz. Ben de iki elimle şöyle hemen kavanozu tutayım diye davrandım. Kavanozu tutayım derken işte buradan şöyle şu parmağımın içine girdi. Burada Amerikalı ev arkadaşım var. Bu kapıyı çaldım. Yardım istiyorum dedim. I need help dedim. Elime bir havlu bağladık. Hemen arabaya atlayıp acil servise gittim. Sadece bu parmağım değil, bakın şurası da kesildi ama bunlar hep önemsiz kesikler. Burası kesildi. Şu parmağımın iç kısmı kesildi. Bir de önemsiz bir şurada kesik var. Geceyi acilde geçirdim. Toplam üç üç buçuk saat acilde kaldım. Toplamda on dikiş atıldı elime. İyi ki de gitmişim diyorum. Çünkü yara çok derindi ve düz bir kesik halinde değildi yani, böyle yamuk yamuk gidiyordu. Ve çok şişmişti parmağım ve çok kanıyordu.
Head northeast, then turn left.
You know where the um butter is for the elotes?
Hey, can you go to the break room and see if uh, Andrea's in there? She's gonna break a lunch for a while.
What you having, girl? Huh? What you having, girl?
Burası Teksas'ta bir hastanenin acil servisinin önü. Şu anda buradan çıktım. Saint David's North Austin Medical Center yazıyor. Ve çok ilgili alakalı, çok Samimi, güler yüzlü insanlardı. Tedavimi oldum. Parmağım şu anda açık halde, göstermeyeyim size. Gerçekten çok kötü duruyor. Hatta o kadar kötü ki bakarken içim böyle bir fena oldu. Az daha bayılıyordum yani. Tansiyonum falan düştü böyle. Yüzüm bembeyaz oldu ve soğuk soğuk terler <laughs> dökmeye başladım. Hiç alışkın değilim yani ben, e, böyle bir yaraya bakmaya. Bandajı çıkardım. Günler önce buraya gelmiştim. E, yaklaşık sekiz gün önce. Şimdi tekrar geldim. Çünkü merak ettim, bir sorayım acaba enfeksiyon var mı? Her şeyi doğru yapıyor muyum? Antibiyotik kullanmam gerekiyor mu diye. Ki iyi ki de gelmişim. Bana antibiyotik tavsiye ettiler. Reçete yazdılar. Eczaneye gideceğim. Evin yakınlarındaki bir eczaneye. Oradan ilaçlarımı alacağım. Sargıyı çıkardılar. Bundan sonra sargı takmayacaksın dediler. Parmağımdaki yara bembeyazdı. Sürekli antibiyotikli krem sürmekten ve yarayı sürekli sargının içinde tutmaktan olmuş. Halbuki doktor bana öyle söylemişti. Çıkardılar işte o sargıyı. Dediler ki bundan sonra elin böyle açık gezeceksin. Şimdi işte buradan ayrılıyorum. Medeni, güzel bir hastaneydi. Hiç böyle beklemezdim açıkçası. Ben böyle çok sıra olur, işte insanlarla çok böyle ilgilenmezler falan. Geç sıraya, geç sıraya falan diye böyle <laughs> kaba kaba şeyler yaparlar diye düşünüyordum. Bu arada benim sağlık güvencem Obama'nın zamanında başlatılan böyle hiç parası olmayan veya çok az para kazanan insanların çıkardığı sağlık sigortasından. O da her şeyi karşılıyor diye biliyorum ama daha emin değilim. Bakacağız. Bakalım artık sürpriz kaç para tutacak bu tedaviler, göreceğiz artık. Bu rakamlar belli olunca hepsini tek tek açıklayacağım. Bu böyle bazı şeylerin kapakları çok zor açılıyor. Şöyle güzel bir kahvaltı yapalım. Sevmek birçok şey. Kahvaltımı yaptıktan sonra da antibiyotik alacağım.
Hey, what's up?
Hey, how are you?
Who's this for?
Uh, they are for me. <laughs> Yeah, how you doing?
Oh, they're for you? Oh, I'm sorry. My bad.
No, it's okay. <laughs>
Sorry.
No, no, it's all. Bugün bir alışveriş yaptım. Türk markete gittim. Bu sefer farklı bir markete gittim. İstanbul Market. Ve şurayı komple satın aldım. yüz on yedi dolar tuttu. Bakın. Falım sakız altmış sent. Ayran dokuz dolar. Cumhuriyet sucuk on üç buçuk dolar. Çekirdek dört buçuk dolar. Yoğurt altı dolar. Çiğ köfte dokuz dolar. Pastırma yirmi dolar. Döner on dolar. Zeytin dokuz buçuk dolar. Dut pekmezi altı dolar. Patlıcan ezme altı dolar. Zeytin ezmesi dört buçuk dolar. Kestane on üç buçuk dolar. Evet, fiyatları gördünüz. Şurası komple yüz on yedi dolar otuz sekiz sent tutuyor. İşte bu da fişi.
Yani bu benim yaptığım buradaki Austin'deki ikinci market alışverişi oldu. Daha önce International Grocery isimli marketten almıştım. Çaydanlık dahil yüz yirmi yedi dolar sanırım tutmuştu. Bu sefer de yüz on yedi dolar tuttu. Ama bu sefer işte fazladan pastırma, köfte falan, döner falan daha böyle pahalı şeyler aldım. Şu yalnız bayağı pahalı tuttu. Hiç bu kadar tutacağını sanmıyordum. Çok da öyle kestane sevmem. Öyle bir hadi alayım dedim atıştırmalık. Böyle. Sizce fiyat nasıl? İyi mi? Geçen sefer sorduğumda bayağı pahalı demiştiniz. Sizce bu seferki fiyatlar nasıl? Yorumunuzu bekliyorum.
Birds be singing in the morning, drunks be singing in the night, but I won't hear them singing anymore, 'cause I'll be gone. Ooh. Kids be running round the schoolyard, parents running to the jobs, but I won't see them running anymore, 'cause I'll be gone. Ooh. Far, far away from now on,
İlerleyen zaman şeylerinde, dakikalarında yine e, evi falan da ziyaret edeceğiz. Eşiyle falan da tanışırız, şey yaparız, hem kaldığın yeri gösteririz, e, bahsederiz şeylerden. Yani şu an ne, ne, ne kadardır evlisiniz?
İşte Ee, bir yılı geçti. Nisan ayında evlendik geçen sene.
Ama Filipinler'de arkadaşlar vize uzatırken seçenekleriniz bile var. Hiç çıkmadan turist olarak geldiğinizde abimiz yani güzel bir yer yapmış. Türk'üz değil mi? Yani Türk pasaportumuz. Evlendin, mutlusun ha?
Yani Allah şükür, hani Allah bozmasın, mutluyuz ya.
Uzun bir aradan sonra tekrar çalışmaya başladım. Elim henüz daha iyileşmedi. Dikişlerimi aldırmaya gideceğim iki gün sonra. Kazanın üzerinden on iki on üç gün geçti. Bundan sonra artık elime iyi bakacağım. Dikkatli olacağım. Ağır bir şeyler kaldırmayacağım. Dağlara falan <laughs> tırmanmayacağım. Kaya tırmanışı yapmayacağım. Havuzda veya denizde yüzmem sorun değilmiş. Doktor öyle söyledi. Bakalım. Yine de ben çok dikkat edeceğim artık. Bu elle de olsa yine çalışmaya devam. Bugün yine Uber Eats'te online oldum. Bakalım sipariş gelirse hemen gidiyorum. McDonald's'ın önüne geldim, park ettim. Şimdi sipariş bekliyorum burada. Amerikalılar bu McDonald's'ı çok sevdikleri için buradan çok sipariş veriyorlar. Şu anda saat dört buçuk.
En yoğun saatler ama yaklaşık bir on dakikadır çevrim içi olmama rağmen herhangi bir sipariş gelmedi. Hem de McDonald's'ın önünde beklememe rağmen. Bu arada akşam yedide antibiyotik alacağım. Antibiyotiğimi de yanıma aldım. Hem ilaç tedavisi görüyorum, hem parmağıma antibiyotikli krem sıkıyorum. Sargıyla sarıyorum. Ama çoğunlukla evde açıkta tutuyorum ki hava alsın, bir an önce iyileşsin diye. Siparişimiz geldi. McDonald's diyor. Tam beklediğim yerin önünden geldi. Şimdi siparişimizi almaya gidelim. Evet, içeride sipariş hazırlıyorlar. Yola çıkma zamanı. McDonald's siparişini bıraktım. Adam içeceğin bir tanesinin eksik olduğunu söylüyor ama onunla ilgili benim yapabileceğim pek bir şey yok. Yani bana kapalı bir e, pakette verdiler ve bir tane içecek vardı içinde. Adam doğru söylüyor mu onu da bilmiyorum. Zaten çok da <laughs> anlamıyorum yani. Baktığım zaman böyle işte diyor ki mesela bir ürün var sadece veya iki ürün var. Ama orada mesela on sekiz yirmi tane şey yazıyor. Soslar, moslar, bir ton şeyler yazıyor. Yani kafa karıştırıcı biraz. Neyse, şimdi bir sipariş daha geldi. Ben şu anda Sonic'e gidiyorum. Sonic isimli yeri daha önce göstermiştim size. Çok enteresan bir yer. Yani bu Sonic'te benzinlik gibi her tarafta işte menüler var. Arabayla gidiyorsun, arabayla orada duruyorsun ve siparişini mikrofondan içeriye söylüyorsun. Onlar da yapıp arabaya getiriyorlar. Laura'nın siparişini aldım. dört dakikalık bir yolmuş. İçeceği var. Burada da yemekleri var. Evet, bir sipariş daha bitirdik. Şurada da Amazon aracı var. Bu da meslektaş sayılır. O kargo götürüyor. Ben yemek götürüyorum. Meslektaş sayılırız. Oğlum bugün iki tane yemek götürdüm. dört dolar on beş sent diye yazıyor şu anda. Yaptığım iki siparişten bahşişlerle birlikte şu ana kadar on iki dolar yirmi dört sent yaptım. Hani dört dolar demiştim ya, onun üstüne bahşişler eklenince işte on iki küsür oldu. İyi oldu yani. Şimdi bir sipariş daha Trip Radar isimli, seni işte eşleştiriyorlar, e, bir siparişle. Eğer sen iyi bir seçenek değilsen başka bir sürücüyle eşleştiriyor. Şu anda onu deniyor, bakalım eşleştirecek mi beni bilmiyorum.
Hala da devam ediyor. Aa, benim internetim çok kötü ya. Şimdi bir sipariş geldi. İçki satan bir dükkan burası. Wine Spec Spirits. Daha önce de buradan rakı almıştım. Acaba bu elimle nasıl taşıyacağım bilmiyorum. Umarım. Cam şişelerden çünkü çok tırsıyorum artık. Camlara dokunmak istemiyorum. Umarım ağır bir şey değildir. Korktuğum başıma gelmedi. Adam küçücük bir siparişte bulunmuş. Bakın. Şöyle minnacık bir kese kağıdı. İçinde çok küçük bir tekila şişesi var ve bir de Red Bull var. O kadar. Bakın ilk kez bir içki siparişi götürmüş oluyorum böylece. Silver Patron isimli tekila bu. Bir de bu. Red Bull. Bu kadar. Hadi bakalım, on dakikalık yolumuz var. Böylece ilk içki siparişimi götürmüş oluyorum. Muhtemelen kimlik soracak. yirmi bir yaşından büyük olduğuna emin olmak isteyecek. O yüzden kimlik bilgilerini belki tek tek girmem gerekecek. Evet, son siparişi verdim. İçkileri alan arkadaş trans bir birey çıktı. Ehliyetini vermesi gerekiyordu. Verdi ehliyetini. Barkodu taratınca falan ondan sonra kabul etti. Bir de orada bir yazı çıkıyor. Diyor ki karşındaki müşteri ayık mı yoksa sarhoş mu diye yazı çıkıyor. Ben de ayık dedim herhalde. Sarhoş desen o zaman kabul etmiyor herhalde. Hadi alalım bakalım. Aç. Kadın bikiniyle sokakta niye geziyor ya? Allah Allah.
Head to your pickup at Buddha.
Enteresan bir yer. Şimdi yeni siparişime gidebilirim. Evet, yeni siparişimizi aldık. Buradan Buddha Burger denen bir yer. Ama burası enteresan çünkü bir benzinliğin içinde bulunuyor. Buradan giriyorsunuz, içeride bir market var. Hemen solda hamburgerci. Burası da Valero benzinlik. Yeni bir sipariş geldi. Modern Market diye bir yer. Farm Fresh Eatery. Yani organik ürünlerin satıldığı herhalde bir yer. Buradan alalım bakalım siparişimizi. Evet, siparişleri aldım. Böyle yeşil bir sıvı var. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Meyve suyu herhalde. Bir de kocaman bir paket. Evet, şimdi gitmeye hazırız. Bu on beş dolarlık bir sipariş. O yüzden otuz altı dakika diyor. otuz altı dakika çok uzun. Muhtemelen artık bu siparişten sonra ben bırakırım. Çok kendimi yormak istemiyorum. Hani daha elim yeni yeni iyileşmek üzere. Dikişlerim daha hala alınmadı. O yüzden çok yormayacağım kendimi. Böyle azar azar başlıyorum çalışmaya. Daha sonraları yine normal çalışma düzenine geçerim. E, gün sonunda da size ne kadar para yaptığımı söyleyeceğim. Bugün çok para yapmamışımdır. Yani on sipariş bile götürmedim. Ama bugünlük böyle olsun artık. Siz de idare edin beni, kusura bakmayın.
ప్రతిసారి చాలా తక్కువ సార్లు ఒప్పుకుంటున్నాడు బ్రో. వాడు మనం పెట్టిన దానికి మన మన ఆయన three five three zero పెట్టాడు.
మనం ఎంత పెట్టాడు అసలు ఈయన?
Three thousand down payment అంటే three thousand advance కింద పెట్టాడు. సో వాళ్ళు three one three nine
Yeni bir günden merhaba. Dün yemek kuryeliğini yaptım. Toplamda beş kez müşteriye gitmişim ve en son bir seferliğine de taksiye gittim. Çünkü açık unutmuşum. Taksi müşterisi çıktı. on üç on dört yaşlarında bir genç çocuktu. Kiliseden çıkmış. Eve gidiyordu. altı buçuk dolar tutmuştu onun gidişi de. üç dolar da bahşiş verdi. Oradan dokuz buçuk dolar aldım. Dün toplam yemek kuryeliğinde beş sefer, e, yemek dağıtımında toplamda elli dolar yaptım. Tabi taksi de dahil. Ne kadarı bahşiş diye sorarsanız yirmi bir doları bahşiş. Yani bunun içinde taksi de var. Taksi üç dolar. Yani on sekiz dolar yemekten bahşiş almışım. altı müşteri, yani beşi yemek, biri taksi. O on beş dolarlık hani otuz altı dakikalık uzun bir seyahat vardı yemek dağıtımı için. Ona altı buçuk dolar almışım bahşiş. Ondan öncekine dört dolar. Bir tanesi bahşiş vermemiş. Bir tanesi dört dolar seksen sent. üç dolar yirmi dokuz sent. McDonald's siparişi vardı hani içeceğim gelmedi diyen. O mesela üç buçuk dolar bahşiş vermiş. Rakamlar böyle. Yine güzeldi. Sakat halimle yine de iyi bir para yaptığımı düşünüyorum. Şimdi geldim böyle göl kenarında oturuyorum. Burası bizim evin arka bahçesi. Daha doğrusu arka bahçesi değil de arka bahçeden çıkıp yürüyünce geldiğim yer. Evde arkada işte. Şu arka taraflar hep ev. Böyle olduğu gibi boydan boya bunlar ev. Şuralarda da evler var. Hep böyle göl kenarında evler var. Burada balık tutmak yasak ama daha önce iki kişi gördüm tutan. Her tarafta yazıyor no fishing diye, balık yasak diye. İki kişi böyle maske falan da takmışlar yüzlerine. Geldiler burada balık tuttular. Beni görünce de bayağı bir tırsmışlardı. Ama ben öyle sadece yürüyüşe çıkmış normal bir vatandaştım. Yarın dikişlerimi söktürmeye gidiyorum. Evet, elimin son hali bu. Böyle uzaktan göstereyim.
Pek iyi durmuyor. Sanırım iki hafta sürdü bu videoyu yapmak. on beş gün. Yani azar azar yaptım. Bazı videoları birleştiriyorum. Çünkü hastayken, sakatken pek video yapasım da gelmedi. Pek çalışmak da istemedim. Zaten, e, birkaç kere denedim arabaya binmeyi ilk başlarda. Yoldaki en ufak titreşimden bile çok rahatsız oluyordum. E, elim ağrıyordu çok. Zaten evde otururken bile, normal dümdüz otururken bile ağrıyordu. Gerçekten çok kötü kestim parmağımı. Çok derin kestim. Son günlere doğru çalışmaya başladım. İşte şimdi azar azar, yani böyle üç saat dört saat falan çalışıyorum. Umarım yarınki dikişler söküldükten sonra bir şeyim kalmaz. Yavaş yavaş iyileşir. Antibiyotiğimi kullanmaya devam ediyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda, daha sağlıklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.